Akçakent İlkokulu Ortaokulu Müdürümüz Sayın Bahadır Göğüş Bey'e, Okul Aile Birliği Başkanımız Sayın Murat Kekçe Bey'e bu nazik ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de ben tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sağ ol başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Biz de sizlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bütün öğretmenlerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Sağ olun, var olun.
Okul Müdürümüz Bahadır Bey'e, Okul Aile Birliği Başkanımız Murat Kekçe'ye bu nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerinin nezdinde tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Tamam. Tamam.
Enes Hocam, Öğretmenler Günü'nüzü kutlarız. Rabbim her sene bu zamanlar çıkarmaya nasip etsin inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Teşekkürler Zor günlerde böyle bir düşünceli davrandığınız için teşekkürler.
İnşallah yüz yüze eğitim başladı.
Bize de bir moral oldu.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle bir zor günde bizi unutmayıp buraya kadar zahmet eden Okul Aile Birliği Başkanımız Murat Bey ve Sayın Müdürümüz Bahadır Hoca çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten mahcup ettiniz bizi.
teşekkür ederiz.
Eğitim
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok değerlisiniz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Kutlu olsun.
Sağ olun, emeğe sağlık hocam.
Sağ olun, razı olsun. Nice günlere hocam. Çok değerlisiniz.
Sağ olun hocam. Aynı şekilde, aynı şekilde.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Vallahi çok mutlu olduk. Bu böyle gelmeniz bizi çok mutlu etti. Emeğe sağlık hocam.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Bizim için şereftir hocam.
Hep birlikte devam etmeyi istiyoruz. Çok çok mutlu olduk. Teşekkürler.
Sağ olun.
Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim Murat abi. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim müdürüm.
Çok değerlisiniz.
Siz de öyle.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Özellikle EBA destek noktasında faaliyetlerimizi sürdüren müdür yardımcımızı Hakan Hocama çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Burada görevin başında öğretmenimiz şu anda. Biz de kendisini ziyaret ettik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Çok değerlisiniz öğretmenim.
Çok teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun inşallah.
Sağ olun.
Sayın Müdürüm, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ben de çok teşekkür ederim. Böyle eğitim sevdalısı bir okul aile birliği başkanımız olduğu için çok teşekkür ederim öğretmenlerim adına ve kurum adına şükranlarımı sunarım.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hocam, Öğretmenler Gününüzü kutlarız.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Çok incesiniz.
Çok değerlisiniz.
Teşekkür ediyorum hocam. Siz de öylesiniz.
Öğretmenlerimiz okulda değil ama evde de olsa evlerine ziyaret edelim.
Çok ince bir düşünce. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Ayşe Hocamın ve Mehmet Hocamın Öğretmenler Günü'nü kutlarız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, Ayşe Hocam, Mehmet Hocam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Çok değerlisiniz hocalarım.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Sizler de çok naziksiniz.
Teşekkür ederiz.
Bu hediyelerinizle bizleri çok mutlu ettiniz.
Rica ederiz.
Biz iyi bir ekibiz. Bunu bir kere daha bize göstermiş oldunuz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet.
Ayşe Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Çok sağ olun.
Çok değerlisiniz.
Çok sağ olun Bahadır Hocam. Gerçekten çok kibarsınız.